De Feraye hala bize kızgın Barış. Yani ilk önce onun gönlünü almak lazım. Onu ikna etmek lazım. Ondan sonra ne yapacaksan yapacaksın. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Benden söylemesi.
Bir de ben bir konuşayım şununla ya. Nerede o?
Kış bahçesindedir herhalde.
Hukuku, adaleti bırakıp kabak mı oymaya karar verdin Feraye?
Pardon.
Oymacılık konusunu diyorum, bayağı ilerletmişsin. Ne var ne yok?
Vallahi ne olsun? Kabak var, patlıcan var, domates var, biber var. Başka ne olabilir ki?
Doğru canım, başka ne olsun?
Gerçi sen insanları doldurmayı pek seversin ama bu akşam elimizde sadece bunlar var. Buyur, yardım etmek istersen gel.
Yok, ben ne kabağı doldurayım ne de seni doldurayım. Ama hazırsan oyuyorken gel de benim iki gözümü oy bari. Belki biraz rahatlarsın ha? Ne dersin?
Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Ben de bizim Bekir herhalde yer yarıldı da içine girdi zannetmiştim. Ama bak buradasın hala.
Eğer bu koca kafamı içine alabilecek bir yarık bulsaydım Gülşen, çoktan yerin dibindeydim zaten.
Asu'yla konuşmadınız mı hala?
Konuştuk. Konuştuk ama o hala seni unutamadığımı düşünüyor.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim Gülşen. Benim konuştuklarım size hep komik geliyor, esprili geliyor ama ben aslında hep ciddiydim. Sana seni sevdiğimi söylerken de ciddiydim. Asu'ya olan aşkımda da ciddiydim. Ama işte her ne hikmetse kimse benim aşkıma inanmıyor.
Of Bekir of. Ne yapabilirim senin için?
Benim için yapılacak bir şey yok. Bu benim kaderim.
Neymiş senin kaderin?
Karşılıksız sevmek. Hani Cemal amcayı karşılıksız çekten içeri aldılar ya. Keşke karşılıksız aşktan da adamı içeri alsalar. Çünkü emin ol böyle yaşamanın cezası bundan çok daha hafif olurdu. Ama dedim ya, bu benim kaderim. Karşılıksız müebbet.
E bu seferki öyle değil ki Bekir. O kız seni seviyor.
Peki, madem seviyor neden burada değil, neden yok? Seven insan böyle yapmaz Gülşen.
Belki bir süreçtir bu. Hı? Unuttun mu? Ayrılık da sevdaya dahil.
Tabii. Ayrılıklar da sevdaya dahil ama sen de şunu unutma. Ayrılıkların sevdaya dahil olduğu gibi KDV de sevdaya dahil.
KDV mi? Ne KDV'si ya?
Ayrılık acısı sevdanın KDV'si yani. İstesen de istemesen de öyle ya da böyle bir şekilde ödetiyor sana.
Ya Bekir.
Bak Feraye. Bu burs için bu kadar hevesliyken neden şimdi gurur meselesi yaptığını gayet iyi biliyorum.
Allah Allah, nedenmiş acaba?
Çünkü Gülşen'le benim sana acıdığımızı düşünüyorsun.
Halt etmişsiniz siz.
Ha. Peki ya neden? Hatırlasana. Bir zamanlar Aliço ile beraber çiftliğin zengin müşterilerini arayıp burs istiyordun.
Belden aşağı vuruyorsun ama.
Çünkü sen de kaçak dövüşüyorsun.
Ya siz niye beni kendi halime bırakmıyorsunuz ya?
Çünkü sen İsviçreli bilim adamlarının tavsiyelerini dinleyen aklı başında bir kızsın. Ama ne zaman seni başıboş bırakmaya başladık, o zaman saçmalamaya başladın.
Ben saçmalamıyorum. Sadece kimsenin bana acımasını istemiyorum artık, hepsi bu.
Feraye, ben ilk bu çiftliğe geldiğim zaman sırf benden hoşlanıyorsun diye bana yardım etmedin herhalde, değil mi?
Tamam, itiraf ediyorum. Onca insan üstüne gelirken sana acımıştım.
Peki acımak nasıl bir duygu Feraye? Ha? Karşındakini küçük görmek gibi bir şey mi? Karşındakini ezmeye çalışmak gibi bir şey mi?
Saçmalama, deli misin? Tam tersine onu canımdan görmek, onun için üzülmek, ona kıyamamak.
Peki Gülşen'in, benim ve bunca insanın seni kendi canından gördüğüne nasıl inanmazsın ya?
Gerçekten mi? Beni canınızdan biri gibi mi görüyorsunuz?
Bundan şüphem mi var Feraye?
Ya o zaman niye her dediğime kızıp sitem ediyorsunuz?
Eski bir şarkı vardır. Bilir misin Feraye? Hani belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız ama o şarkı da şöyle der. Sana sitem serzeniştir. Bu sadece tasviri şikayet.
Yani benden şikayet ediyorsunuz, öyle mi?
Evet ama yine şarkıda dediği gibi sen üzülme, yine süzülme.
Çünkü sen bir tanesin.
Ay deliler ya. <laughs> Siz de benim için öylesiniz. Bunu hiç unutmayın, tamam mı?
Günaydın Savaş.
Vay Kürşat. Ne haber?
Vallahi canımı sıkan bir mevzu var. Bir konuşalım istersen.
Olur. Konuşalım.
Vay be. Feraye Hatun'u nasıl tavladınız?
Hatunları tavlama konusunda bu arkadaşın yüksek derecedeki uzmanlığını hepimiz biliyoruz zaten Burak.
Eh ama ya, eh ama ya. Yani hiçbir şekilde kimseye yaranamıyorum ha.
Tamam abicim tamam, didişmeyin de. Bir şey soracağım. Feraye Hatun ne zaman geliyormuş okula?
Bugün birazcık daha kafasını toparlayacakmış ama yarın geleceğine söz verdi.
Yalnız bana bak. Hala ona o para toplama meselesini söylemedik, haberin olsun ha.
Tamam abicim tamam. Zaten biz de o paraya dokunmayacağız, ailesine vereceğiz. Öyle konuşmadık mı?
Aynen öyle.
Ya bir şey söyleyeceğim abicim ya. Sen madem kızın tostuna salça olacaktın, niye kendin almadın tost?
Yok Burak'cığım. Biz bir elmanın iki yarısı gibi olduğumuzdan dolayı bir tostu birlikte yiyoruz.
İktisat olayı. Sadece Feraye'nin para ihtiyacı yok ki. Bizim de para ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Artık daha böyle tutarlı davranıyoruz. Ferhan Şensoy'un da dediği gibi har vurup hormon savurmuyoruz. İki sevgili bir tosta doyuyoruz. Aç ağzını bakayım.
Yuh! Yani adamın ağzı ağız değil ki zaten. İki oda bir salon maşallah maşallah.
Benim hakkımı da yediğini anlamadım sanma tatlım.
Olsun bak. Ödeşmiş olduk. Hem sen zaten ödeşme yapmıyor musun?
<laughs> Serseri.
Şimdi bunlar baya baya haraç mı topluyor diyorsun sen?
Aynen öyle diyorum abi. Sen son mevzuları belki veterinerlikte duymamışsındır ama bizim bütün hukuk duydu.
Neymiş o?
Ya bunun babası çeksenet işlerinden hapse girip çıkmış. Durumları kötüymüş, çökmüşler yani.
Babasının hapse girdiğini biliyorum. Ama durumlarının kötü olduğunu bilmiyordum.
İşte şimdi bilmiş oldun.
Kürşat sen bana bunları niye anlatıyorsun?
Niye anlatacağım abi? Bu okulda büyüyüz diye geziyorlar. Onlardan önce siz varsınız kıdemli olarak bu okulda.
Kürşat'cığım kusura bakma ama ben böyle gelişigüzel tahminlerle hareket edemem. Ya gerçekten ihtiyaç için topluyorlarsa? Hı?
Ya dün sana kantinde gırtlağıma yapıştılar diyorum. Böyle mi para istenir yardım için?
Gördüm onu.
Daha ne? Bunları görüp sen de yanıma gelmediysen vay halimize yani.
Oğlum çete lideri miyim ben? Gelip öyle mevzuya dalacağım kafadan.
Millet çete lideri gibi para söğüşlemesini biliyor ama.
Öyle asmak kesmek de olmaz. Bu işi medeni bir şekilde ortaya çıkarmanın tek bir yolu var.
Bak abicim.
Evet sevgilim, hadi sana iyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
Sen sevgilini aç aç derse sok, sonra da Allah zihin açıklığı versin. Hadi iyi dersler.
Tamam hayatım, bir daha öperim bak, görüşürüz.
Ya siz bu öpme işini iyice temel gıda maddesine bağladınız. Hadi abicim hadi, derse geç kalıyoruz. Buyurun.
Aa, dur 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 dur. Size anons ediyorlar.
Yok canım, bizi niye anons etsinler ya?
Barış Güvenç, Burak Gürkan, yönetimden bekleniyorsunuz.
Aha, vallahi bizi çağırıyorlar ha. Hayırdır inşallah.
Ne ayrı abicim, ne ayrı ya?